Hadi birlikte 60 saniyede çok önemli bir Almanca kalıp öğrenelim. Günlük hayatta keşke şunu yapsaydım ya da keşke şu olsaydı, yani geçmiş zamanda olan keşkelerimizden bahsederken Almanca hangi kalıbı kullanırız? Mesela keşke bunu yapmasaydım. Ben bunu nasıl ifade ederim? Ich wünschte, du hättest es nicht gemacht. Ya da sınav için diyelim ki bir arkadaşımız geçemedi ve biz ona şunu demek istiyoruz: Keşke daha fazla çalışsaydım. Ich wünschte, du hättest mehr gelernt. Ki kötü beslendik, kilo aldık. Şöyle demek istiyoruz ya, keşke beslenmeme dikkat etseydim. Ich wünschte, ich hätte auf meine Ernährung geachtet. Ich wünschte, ich hätte auf meine Ernährung geachtet. Bu tarz cümleleri kurabilmek için belli başlı dil bilgisi kurallarımız var. Bu kuralları öğrendiğiniz zaman çok güzel bir şekilde günlük hayatta böyle keşke olsaydı, keşke yapsaydım cümleleri kurabilirsiniz. Ve bu kuralların hepsini B1 kursumuzda öğreneceğiz. B1 kursumuz çok yakında geliyor.